Şöyle 100 mililitre ölçtüğüm suyu dolduruyorum. Bazlama, rol ekmek ve simit yapımı için bunları kullanmayı düşünmüyorum çok. Kendi ağırlığını görmüş oluyoruz. İki butonlar da bu kadar basit yapısı. Kimya dersi gibi oldu. Kusura bakmayın. Bu tartıyı mutfakta bazlama, rol ekmek ve simit yapımı için kullandım ve çok işime yaradı. İnternette mutfak tartısı veya mutfak terazisi kelimelerini arattığınızda mutlaka karşınıza çıkan değişik marka isimleriyle gördüğünüz bu hassas terazi çoğu elektronik ürün gibi Çin'de üretilen ve yayılan ürünün 5 kilogramlık ve 10 kilogramlık modelleri bulunuyor. Ben 5 kilogramlık aldım. 1 gramlık da hassasiyeti var. Evde kullanımda önemli bir kayıp değil bence. Sonuçta hepsini bu tartıyla tarttıktan sonra oransal olarak çok sıkıntı yaşayacağınızı zannetmiyorum. Profesyonel işler yapanların da zaten bu tartıyla işi olmaz. Kullanım kılavuzu. Bu işareti görürseniz aşırı yük demek. Bu da düşük voltaj, yani piliniz bitiyor demek. Diğer ayrıntılarını kendimiz bakarak öğreneceğiz. Ürünün içinden iki tane 3A pil çıkıyor. Bunları kullanmayı düşünmüyorum. Çok iyi görünmediler gözüme. Akma ihtimalleri var. Kendi kullandığım piller de çok matah değil ama BİM'de bulunan piller. En azından alkalin diye kullanıyorum. Şurasında üzerinde bir kaplama var. Onu çıkartabilirsiniz. Bu çizik çizik görünümler ondan dolayı. Ben bir süre çıkartmayı düşünmüyorum. CR2032 gibi buton pillerle çalışan modeller de var. Çok tavsiye etmiyorum. O pili hem yaygın değil hem de uzun süre dayanması zor gibi görünüyor. Tartının dört ayağında da sensör mevcut. Hepsi ayrı ayrı mı, nasıl bir yapısı var? İçini açıp bakacağız birazdan. Pilleri yönlerine uygun şekilde yerleştiriyorum. Açma kapama tuşumuz. Açtığımızda kendisi otomatik darasını alıyor. Yani üzerinde ne varsa o anda darasını alabiliyorsunuz. Yani açmadan üzerine dara alacağınız malzemeyi koyun. Şimdi bıraktığımda kendi ağırlığını görmüş oluyoruz. 224 grammış. Şimdi kapatıyorum. Az önce demek istediğim, darasını alacağınız malzemeye koyup açarsanız direkt sıfırlayacaktır kendisini.
Yine de şu şekilde bir kere bastığınızda yine de arasını alabiliyorsunuz. Farklı olarak kullanabileceğimiz gram yazıyor şu anda kenarda. Unit'e bastığımda kilogram bazında gösteriyor. Bu libre bizde kullanılan bir birim değil. Bu da oz, yine bizde kullanılan bir birim değil. Mililitre ile mililitre yazıyor şu anda. Gramajı aynı ölçü, onu test ettim. Bir de milk, süt mililitresi var. Bunu denemek için de hani tam görebilmemiz açısından tekrar gramı alıyorum. Boş eğlenme yerimi koydum. Darasını aldım, sıfırladım. Şöyle 100 mililitre ölçtüğüm suyu dolduruyorum. 1 gram eksik geldi. Gözümle iyi ölçememişim. Hemen su ekliyorum. Belki de o 1 gram benim değil, tartının 1 gramlık hassasiyetinden kaynaklanıyordur. 100 gram suyumuzu ayarladık. Şimdi unit'e tekrar basarak kilogramda yine 100 gramımızı gördük. Libre çevirisi, oz çevirisi, mililitre gördüğünüz gibi gramajla aynı. Süt de demek ki %3 daha ağır sudan ki 100 gram su 97 mililitre süte tekabül ediyor. Kimya dersi gibi oldu. Kusura bakmayın. Ama işe yarayacağını düşünüyorum. Şimdi malzemelerimi kenara alıp içini sökmeye başlıyorum. Bakalım bizi içinde neler karşılayacak. Kapatmak için uzun süre basılı tutuyoruz. Zannediyorum 3 saniye kadar oldu. Normalde de unutursanız, hani tartımınızı yaptınız, unuttunuz, kendisini otomatik kapatıyor. Birkaç dakika içinde kendisini otomatik kapatıyor. Pillerimi çıkartıyorum. Hemen hatırlatayım. Videoyu 4K kalitesinde çekiyorum. Ayarlarınızı kontrol edip daha net görebilmek için video kalitenizi artırabilirsiniz. Bu tornavida setini de AliExpress'ten aldım. Çok işime yarıyor. Siz de incelemek isterseniz linkini bırakırım açıklama bölümüne. Şu anda bir tane vida görüyorum.
Bu tür cihazlarda böyle etiketlerin altında da vidalar olabilir. Bulmaca gibi aynı. Hiçbir yeri görünmüyor. Evet, geçmeymiş. Bir oradan şöyle ayaklara basarak bir de şuradan ittirdik. Varsa bir de şurada vardır. İki tane ayak. Ayak dediğim tırnak diyecektim. Kapağı böyle. Gördüğünüz üzere tüm ayaklardan veri alıyor. Şurada şöyle esnetebileceğim yer gördüm. Şimdi markasız malzeme de olunca insan güvenip birden bastıramıyor buralara. Yani kırılsan da çıkartacağım seni. Şöyle. Bir tane ayağını da sökelim. Bu tarafta bir numarası yok. Ne oluyor derseniz buradaki esnemeye göre şunun altında kalan sensör bunu okuyarak ağırlığımızı tespit ediyor. Gerçekten de 4 tane koymuşlar. Fazla da sıkmaya gelmez. Şu şekilde tekrar yerine oturttum. Kablosunu da aldığım yere koyayım. Pillerden buradan enerjiyi almış. Şurada da LCD ekranı var. 4 tane vidayla tutturmuşlar.
Genelde bu LCD'ler ayrı durur ama evet, şuradan okuma yapıyor. Butonlar da bu kadar basit yapısı. Şimdi yerleştirince şu LCD'ye giden kısım buralara tam oturmazsa görüntüde sıkıntı yaşayabilirsiniz. İleride böyle yine rakamlarda eksiklik falan görürseniz de bilin ki buradan kaynaklanıyordur. Açıp burayı normal bir silgiyle silip düzeltebilirsiniz. Videonun bu kısmından sonrasında toplayacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.